Bak Tung Tung Sahur geldi binamıza.
Nereden geldi? Kim geldi ya?
Tung Tung Sahur geldi.
O ne demek öyle bir şey ya? Ne demek oluyor öyle?
Elinde sopası var maymun gibi.
Aa, nasıl yani maymun gibi?
Baksana.
Aa, bu ne? Gerçekten bu ne Yiğit? Bunun adı Tung Tung Sahur mu?
Evet.
Kim dedi onu? Aa, baksana.
Bilmiyorum.
Bir ileri bir geri, bu neyi arıyor böyle? Kimi arıyor? Birini mi arıyor acaba?
Evet.
Aa, niye geldi ki? Elinde de sopası var ya, çok tehlikeli.
Evet.
Tehlikeli gözüküyor. Bu ne ya? Gözleri böyle pötlek gibi.
Evet.
Allah Allah, ne yapsak ki? Bu bir şey yapar mı insanlara? Ne yapar böyle ya? Ama böyle korkunç da gözüküyor.
Evet.
Bu ne?
Hı hı.
Aa, gidiyor gidiyor. Bak gidiyor Yiğit. Ah, geri döndü.
Evet.
Bu bir şey arıyor. Bu bir şey arıyor. Bak bak bak, sağa sola gidiyor.
Evet.
Ne arıyor sence?
Evet, birisini ayarladı.
Birisini mi arıyor?
Hı.
Acaba kötü birilerinin peşinde mi? Yoksa bu kendisi mi kötü? Ben çözemedim Yiğit.
Hı.
Sence ne bu ya?
Bence tanesi kötü Tung Tung seviyor.
Sence ne bu? Kendisi mi kötü diyorsun?
Hı hı.
Öyle mi? Değil mi? Elinde çubukla hiç dolaşılır mı ya? Çok tehlikeli gibi gözüküyor.
Evet.
Bu ne ya böyle?
Görüşürüz. Acaba polisi mi çağırak değil mi ya?
Doğru söylüyorsun oğluşum ya.
Evet, çağırak mı?
Bence de polisi mi çağıralım? Ne yapalım Yiğit?
Evet, bence de polisi mi çağırak?
Acaba benim telefonum nerede ki? Benim telefonum nerede ki?
Hı, nerede?
Aa, çağıralım mı gelsin? Bu ne böyle sopayla duruyor, beni böyle korkutuyor.
Evet, gelsin bence. Evet.
Allah Allah, çok tehlikeli değil mi? Çok tehlikeli ya, ne yapsak ki ya?
Evet. Korkutuyor hep bizi.
Evet ya.
Hep korkutuyor.
Aa, şuna bakar mısın? Bir acayip acayip duruyor bu da ya.
Hep. Evet, acayip duruyor.
Niye böyle yapıyor ki? Böyle sanki evimizin içine geliyor gibi. Allah Allah, bu ne ya?
Hı hı. Evimize girecek sanki.
Git buradan. Tung Tung Sahur musun nesin sen ya?
Sanki evimize girecek gibi.
Evet, git buradan ya. Allah Allah. Yiğit bizi görüyor mu sence? Aa, bu bizi görüyor mu?
Ya da görüyor ben.
Ne diyorsun? Bu gidiyor, bir geri gidiyor, bir geri geliyor. Bu ne böyle ya?
Hı hı.
Yiğit, şimdi peki biz ne yapacağız böyle? Tung Tung Sahur oradan bize bakıyor.
Bence polisi ayak mı?
Polisi mi arayalım?
Evet.
Aa, çok doğru bir fikir ya. Böyle tehlikeli zamanlarda biz ne yapıyoruz? Hemen polisleri arıyoruz değil mi? Tamam, hadi bakalım. Aa, Asel sen de korktun mu anneciğim? Sen de korktun mu? <gasps> Aa.
Alo polis, bizim bahçemizde Tung Tung Sahur var.
Evet, bizi çok korkutuyor.
Evet.
Elinde sopası da var, söyle.
Elinde sopası var. Bizi çok korkutuyor.
Evet, çabuk biraz gelebilir misiniz desene.
Çabuk birazcık gelebilir misiniz?
Evet, ağaca benziyor de, ağaca.
Ağacı ben şu.
Evet, elindeki de ağaca benziyor değil mi Yiğit? Evet.
Elindeki de ağacı ben şu.
Evet tamam, sen bizim evin adresini biliyor musun? Evin adresini biliyor musun? Bilmiyor musun? Nasıl ya? Ben şöyle konuşayım mı?
Evet.
Tamam diyorsun ki şöyle camiden sağa dön de. Camiden sağa dön de. De.
Camiden sağa dön.
Orada BİM vardı.
Orada bir var.
Ha, BİM'in oradaki ev bizim. Tamam mı?
Evet.
Asel sen de gördün mü Tung Tung Sahur'u? <gasps> Gerçekten mi? Korktun mu anneciğim? Tamam polis bey kapattı mı? Kapattı mı telefonu? Ha tamam kapat.
Kapattım.
Asel gördün mü sen de Tung Tung Sahur'u ya? Ne yapacağız şimdi Asel?
Geldi.
Ne geldi, Tung Tung Sahur mu?
Evet.
İnanmıyorum. Ne yaptı? Nereye geldi? Nereye geldi Asel?
Evime geldi.
Evimize mi geldi? Nerede? Hani nerede?
Dedi ki ben görmüştüm.
Nasıl görmüştün? Nerede peki?
Anne camdan bize bakıyor.
Ne bize bakıyor?
Geldi.
Kim geldi ya?
Çavuş bakıyor bize.
Hani? Balkonda mı bakıyor?
Evet.
Nasıl balkonda bakıyor?
Evet, balkonda bakıyor.
Hadi bakalım o zaman. Aa, hadi bakalım.
Hadi. Hadi gidelim.
Nasıl? Öyle mi yapıyor? Elinde sopası mı var?
Evet. Evet.
Başka neyi var Asel? Başka neyi var?
Orada. O saatte bana içinde var. Bir de sopası var.
Öyle mi? Öyle mi? Sopası mı var Yiğit? Başka bir şey var mı elinde böyle poşet gibi falan bir şey? Var mı? Gördünüz mü?
Evet.
Neyi gördünüz? Neyi gördünüz? Neyi gördünüz?
Bir için bir şey görmedik.
Aa!
Sadece poşet gördük.
Poşeti gördünüz. Başka elinde bir şey yok muydu?
Evet.
Sopa var dedin.
Evet var sopası.
Aa, Cesur sen de gördün mü Cesur?
Evet.
Nasıl bir şey gördün sen?
Sopa vardı elinde.
Elinde sopası var öyle mi? Başka bir şey gördün mü böyle poşet gibi bir şey? Görmedin mi? Allah Allah nasıl ya? Asel öyle de oynuyor muydu ya?
Evet.
Bazı Tung Tung Sahur.
Evet böyle de onu.
Öyle mi? Bazen Tung Tung Sahurlar öyle oynuyormuş ya. Aa öyle hareketler de mi yapıyordu?
Evet. Şöyle.
Aa inanmıyorum. Aa ya öyle mi?
Öyle böyle.
Asel başka ne yapıyor?
Böyle. Bir de böyle yapıyor.
Peki başka ne yapıyor? Bir şey söylüyor mu?
Evet.
Başka ne diyor mesela? Tung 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 tung.
Tung tung çabuk.
Öyle elindeki sopayı böyle mi yapıyor bir de he?
Ay şimdi. Evet bir de vuruyor herkese böyle sopası.
Herkese mi vuruyor? Aa inan.
Böyle yapıyor.
Öyle mi yapıyor?
Bir de böyle.
Ay inanmıyorum. Öyle mi yapıyor?
Evet.
Hani neredeymiş o? Biz bakalım mı Asel?
Evet. Böyle yapıyor.
Camda mı? Hadi gel pencereyi açalım. Aa, orada ya, inanmıyorum Yiğit.
Evet, tung tung çabuk nerede?
Aa, gerçekten de orada duruyor ya. Ne yapalım Asel?
Evet, orada duruyor.
Yiğit, evet Yiğit aradın değil mi sen onu?
Evet, aradım.
Evet aradın ya. Şimdi gelseler de aa bunlar nerede? Nerede kaldı polisler?
Aa, Tung Tung Sahur böyle duruyor çubukla böyle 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 yapıyor.
Alo. Merhaba. Evet. Öyle yapıyor.
Asel, Asel sen tekrardan polisi mi arıyorsun?
Evet.
Ama biz bir kere aradık ya, bence rahatsız etmeyelim değil mi çocuklar?
Hı hı.
Bir kere aradık biz. Hadi kapat, tamam mı? Şimdi oturalım biz bekleyelim böyle. Allah Allah, bu polis de nerede kaldı ki?
Evet.
Asel gizli gizli bak bakalım ne yapacakmış polis.
Ben de bakayım mı anne?
Hadi sen de bak anneciğim. Bize mi bakıyor? Aa, bize mi bakıyor anneciğim orada?
Evet, bize mi bakıyor?
Gerçekten mi? Elinde başka bir şey var mı?
Evimizi yıkmaya
Çok mu yaklaştı? O zaman sen de camdan bu tarafa gel.
Bir de evimizi yıkmaya çalışıyor.
Hadi camdan. Evi öyle mi diyorsun? <gasps> Dur bakalım ben dışarı bir çıkayım. Aa, bu ne ya? Ay kaç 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 kaç, yanıma gel, yanıma gel. Bu tarafta yok. <laughs> Ay oralar dolu dolu. Bunlar ne? İnanmıyorum, bu ne yaptı ya? Tung Tung Sahur mu yaptı bunu? Camlarda falan. Aa, senin yüzüne de geliyor. Bunlar ne böyle? Eyvah eyvah. Ay ne yapacağız bunları? Çabuk ilaçlama şirketini arayalım. Ay perdeye falan hep çıkmışlar ya. Yiğit koş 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 koş. Yiğit koş koş. Ayağını çek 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 çek. Ay buralara. Bu ne bu ne? Tung Tung Sahur mu yaptı dersin bunu evimize gönderdi. Ne dersin Yiğit? Tung Tung Sahur mu yaptı? Ay buralara da tırmanmışlar. Yiğit koş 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 koş. Buradan da koş. Koş Yiğit koş, buradan da koş sen koş koş. Üstüne çıktılar. Ay inanmıyorum ya. Tung Tung Sahur sen ne kötü bir şeysin. Bize neler yaptı ya. Böcükleri gönderdi evimize. İnanmıyorum Tung Tung Sahur. Seni var ya seni.